Selamlar herkese. Sesim biraz boğuk gelebilir bu arada ya da yankılı gelebilir. Çünkü üniversitedeyim, sınıftayım. Boş bir sınıf buldum. Ee, orada çekiyorum. Yani ses kaydını orada alıyorum şu anda. Dün çok ilginç bir şey yaptım. Ramazan ayında Hristiyan filmi izledim arkadaşlar. İnşallah çarpılmayız. Münafık sayılmayız umarım. İsa'nın ne kadar, nasıl eziyet çektiğini, nelerden geçtiğini falan anlatan böyle bir yüksek ihtimalle İncil'den alıntılar falan yaparak Roma'nın ve Yahudilerin ne kadar iğrenç insanlar olduğunu gösteren bir filmdi. Filmin adı bilenler bilir. The Passion of the Christ. Bu şey Mesih'in Çilesi diye Türkçe'ye çevirmişler. Mel Gibson'ın yönettiği bir film. Mel Gibson başarılı bir adam bence. Bunu söyleyebilirim. Çünkü Mel Gibson yani hem kendisi yönetiyor hem oynuyor. Bu filmde tabii oyuncu değil ama yani yaptığı işler de öyle az işler değil. Hele Braveheart falan gayet e, ses getiren, işte insanlar tarafından duyulan bir film. Duyulan değil aslında yani işlediği konu daha iyi falan. Diğer e, İskoç temalı filmler çok az bilirsiniz. Hani çok azdır. Braveheart o yeri doldurur ve gerçekçidir. Hani bir yere yaranma çabası falan duymaz. Neyse bu filmde gene o şekilde diyeceğim ama değil. Tamamen bir Hristiyan anlatısı, tamamen bir kilise anlatısına sahip. Yani ağır bir film değil. Ağır bir film olduğunu söyleyemem. Tamam, not, notlar tuttum. İşte uzun uzun. Biraz onlardan başlayacağım. Yani başlangıç kısımları çok ağır. Hani e, yavaş yani anlıyorum. Mistik bir konu işlemeye çalışıyor. Hani izleyiciyi sıkma çabası yok aslında. Hani Hristiyan biriysen bu filmde gayet de şekilde gayet bir şekilde duygusal bir bağ kurabilirsin. Ama Hristiyan biri değilsen, benim gibi şayet Müslümansan, Hristiyan şey bir bağ kurman çok zor. Yani kendisini Mesih olarak atfeden bir adamın kendi toplumu tarafından yanlış anlaşılıp veya işte bilinçli olarak linçlenmesi, öldürülmesi, yani bu ağır bir tema. Yani bunu ve herkes bununla empati kuramaz. Yani bu öğretiyle yaşaman gerekiyor çok uzun bir süre. Bu nasıl yaşaman gerekiyor? Küçük yaştan beri kilisenin içinde olman lazım ki bu seni etkileyebilsin. Yani şayet beni etkilemedi. Çağrı filmi belki beni daha çok etkiler. Onu daha izlemedim. Onu da izleyeceğim. Çağrı filmini. Ee, Şey yazmışım, bir Hristiyan için duygusal olması gereken sahneler benim için gayet normal ve sıkıcı geldi. Hatta filmi durdurma, durdurarak başka şeylerle uğraştım. Bunu yaptım. Böyle Instagram'a falan girdiğim oldu. Ama dedim hani izle adam gibi falan diye bıraktım sonra. Filmi Mel Gibson şöyle çekmiş. İbranice ve Latince çekmiş. Hani Yahudilerin kendi aralarındaki diyalogları İbranice, Romalıların kendi aralarındaki diyalogları Latince. Yani bu çok zor bir şey ya bunu yapmak. Başka bir dilde hiç bilmediğim bir şeyi oturup çekmek yani bir yönetmen açısından çok zor. Birçok işte danışman falan gerekiyor bunu doğrulayabilmek için, kabul ettirebilmek için en basitinden. Bir de şöyle bir durum var. Bunu şöyle söyleyebilirim. Belki Latince'yi az buçuk daha düzgün çekebilmiş olabilir Mel Gibson. Çünkü belki büyük ihtimalle kilise eğitimi almış birisi. Orada kilise e, İrlandalıysa Protestan olma ihtimali var. Protestansa Katolik kilisesine çok gitmemiştir. Katolik kilisesine gitmediğinden dolayı Latince pek bilmiyordur. O yüksek ihtimalle o da danışman eşliğinde yapılmış bir şey. Oyuncuların arasında Türkiye benzeyen, yani Türk oyunculara benzeyen çok insan vardı. Bu beni acayip şaşırttı. Normal bir şey değil yani. Hele ki o ormandaki yakalanma sahneleri, Yehova'nın gelip de bunları ihbar ettiği yerde, Roma şey Yahudi askerlerinin bunları yakalayıp derdest ettiği yerde acayip fazla Türkiye benzeyen insan vardı. Oyuncu vardı, beni çok şaşırttı. Yehova demişken Yehova çok güzel deliriyor. Ama öyle böyle değil yani. Yehova'nın deliriş sahneleri böyle biraz görüyorsunuz. Acayip mistik şeyler oluyor. Yehova halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Tanrı tarafından olduğu falan gibi bir gösterim pek yok. Hani Tanrı tarafın birisi var. Böyle bir şeytan mı, insan mı ne olduğu belli değil. Tanrı mı belki, emin değilim. Bir de melek olabilir ama böyle bir korkunç bir şey. Böyle sakalı yok, tüyü yok falan. Yüzü e, kılsız. Kafasında bir tane böyle bir kapşon gibi bir şey çekmiş. Hani o, o, o böyle bir adam geldi ve şöyle söyleyebilirim. Bu beni yine de etkilemedi. Kimdi o? Ben Hristiyan öğretisine sahip birisi değilim. Tamam, bu film bana çekilmemiş belli ki. Hedef kitlesi ben değilim. Bunları biliyor olmam gerekiyor bunları izlerken ama yani yine de en azından bütün film ya Hazreti İsa'nın e, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor gibi konularda bir fikir belirtmezken öyle bir karakter sokması Hazreti İsa'nın tamamen doğru söylediğini gösteren bir hal almaya başladı. Ve bu bence filmin gerçekçiliğini biraz koparmış. Zaten filmin anlatısı öyle çok şey değil. Objektif bir bakış açısıyla işlemediğinin ben de farkındayım.
Zaten o objektif bakış açısı gibi bir derdi yok ama en azından o melek karakteri olmasaymış objektifliğini korumaya devam edebilirmiş bence. Kafamızda bir soru işareti olması gerektiğini düşünüyorum filmin hepsinde. Ama öyle bir şey olmamış tabii ki de. Selamlar. Açılış konuşmasından, başlangıç konuşmasından bu yana bayağı bir süre geçti. Sınıftan çıktım, derslere girdim çıktım, eve geldim. E, şu an evden ko- konuşuyorum. Şu an evden konuşuyorum. Öyle bir durum var. Bayağı gece on iki falan yani. Sabah konuştuklarımın, e, birçoğunu hatırlıyorum, birçoğunu hatırlamıyorum. Listelere tik falan attım. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Bahsetmediklerimden bahsedeceğim daha doğrusu. Bir konu hakkında, Hristiyanlık tarihinin hakkında bir şeyler söylüyordum. Bu arada bunları söylememin sebebi şöyle bir durum var. Ben bunu bir vlog olarak hani yaptığım şeyleri, hataları falan da söyleyerek hani burayı bir... Efendim şimdi çok önemli iki konudan bahsedeceğim. Bir tanesi haçı taşımaya yardım eden adamın acayip şekilde Purple Pixie'ye benzemesi. Bu beni hakikaten derinden sarstı. Bu konu önemliydi. İkinci konu ise başrol karakterin, yani İsa'yı oynayan kişinin acayip bir şekilde Avrupalı olması. Çok fazla Avrupalı. O kişinin bir İbrani olması imkansız. İbrani genlere benzemesi falan filan, onları geçtim zaten, yani benzemiyor. Semitik bir hal, hal tavır yok. Hiçbir şey yok. Dümdüz bir Avrupalı. Hatta biraz Germenik falan diyebilirim. Yani İngiliz falan yok, o kadar değil de. Hani Alman falan diyebilirim o kişiye. Yani bu durumu da anlayabiliyorum. Çünkü Avrupalıların benimsediği bir şey Hristiyanlık. Avrupalı dini. Ne kadar çıkış yeri Kudüs falan da olsa, bir Semitik din de olsa o dinin din haline gelmesi, bir mezhepten çıkıp yeni bir din oluşmasının asıl sebebi Avrupalılar. Yani, e, kendilerinden bir şeyler koyuyorlar. Mesela Semitik dinlerde sembolizm öyle normalde ol-, olmaması gerekir. Sembolizme ka-, karşı bir şeydir Semitik dinler. Yani bir tane tanrı vardır, ona inanman gerekir. Bazı kurallar vardır. Hani burada bir teoloji yapıyorum şu anda. Belki de haddim olmayarak ama, e, yani Hristiyanlığın sembolizm yapmasının, çok fazla bir şekilde sembolizm yapmasının asıl nedeni bu adamlar pagandı. Yani Hristiyanlık Roma'ya nüfuz ettiğinde, Anadolu'ya nüfuz ettiğinde Anadolu halkı, işte İtalya halkı diyeyim, belki İberya halkı, bunlar paganlardı. Çok ağır paganlardı hem de. Yani mesela şöyle, şöyle söyleyebilirim. Zeus, Ares gibi karakterler Jüpiter ve Mars'a dönüştü. Jüpiter ve Mars iki tane tanrı. Bunlara tasvirler yüklediler. Olmadıkları şeyleri bunlara verdiler. Hani ve onları heykel haline getirdiler. Yani uydurdukları şeyi heykelleştirdiler. O tapınaklarda onlara tapmaya başladılar.
Buradaki din adamları da Hristiyanlaşınca ne yaptılar? İsa'nın gerildiği çarmıhı bir put haline getirdiler orada. Bu anlaşılabilir bir şey. Ben burada onu putlaştırdılar kelimesini ona taptıkları için demedim. Yani onu bir sembol haline getirdiler ve İsa'yı anmak için onu sürekli kullandılar. Ve kendilerine benzettiler. Bir Avrupalı yaptılar. Bilmiyorum, belki Latince kaynaklarda o değiştirilmiş olduğunu da düşünüyorum İncil'in. Kesin Avrupalı metinler girdi. Ben on üç tane falan İncil var. Ki bunlar anlatı diye biliyorum şey olarak. Ya tam bir kitap halinde çıkmadı bu. İsa'nın konuşmaları üzerinden hadisleri denilebilir daha doğrusu. Kur'an-ı Kerim bir kitap olarak indirildi de e, Haz- İncil'in bir kitap olarak indirildiğini hatırlamıyorum. Bir hata olabilir orada. Yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Bir de filmin sonunda bir deprem oluyor. Onu da hala anlamış değilim. Yani hakikaten bir deprem oldu mu? Çarmıha gerildikten sonra. Bir yağmur yağdı mı? Hiçbirini bilmiyorum. Yani emin de değilim. Yani yüksek ihtimalle olmadı gibi geliyor. Şu an bir bilgim ol- olmadan konuşuyorum çünkü sin- sinematografik olarak havalı gözüküyor. Yani e- eyvallah, okey. Ama o kadar yani <laughs> artı bir şey yok. Havalı gözükmesinden başka bir şey yok. Olmuşsa bilmiyorum. Gerçekçi göstermiş olabilirler ama incelemek lazım. O devirlerde olan bir deprem var mı Kudüs çevresinde? E şimdi biraz filmin değindiği konuya bahsetmek aslında geçtiği olayı biraz yorumlamak istiyorum. O daha doğru olur. Yani yeni bir ahit oluşturmaya çalışıyor İsa. Yepyeni bir düzen ortaya çıkartmaya çalışıyor. Bazı söylemlerde bulunuyor. Hani mabedinizi yıkıp üç günde yapacağım falan gibi şeyler söylüyor. O çevredeki Yahudi topluluğu buna acayip bir şekilde karşı çıkıyorlar. Ben şöyle düşünüyorum. Bu karşı gelenlerin arasında inanıp da buna karşı gelenlerin olabileceğini, kendi gücünü bölüşmek istemeyeceğini ya da bulunduğu me- mevkiyi sa- sarsmak istemeyeceğine inandığım insanlar var. Şu anda da var mesela günümüz toplumunda. Ya inanmadığı halde yalnızca me- mevkisini tut- tutmak amacıyla bir şeyler yapıyorlar. Hani böyle bir durum. Yahudi toplumunu düşündüklerinden değil yani. O haham falan bence samimi bir Yahudi olarak İsa'ya karşı gelmedi. Ben böyle düşünüyorum. Bir de bahsetmek istediğim bir konu daha var. O çok ilginç. En ilginçinden bir tanesi o. Arkadaşım bu Romalılar ne ayak ya?
Ben onu anlamadım. Hadi. Hadi Yahudileri anladım. Dini bir konudan dolayı acayip bir şekilde nefret ediyorlar. Çok nefret ediyorlar. Hani İsa ölsün istiyorlar. Hani eyvallah onu anladım ama Romalılar hani niye bu kadar zevk alıyorsunuz ya? Hani Yahudi diye zevk aldığınızı düşünüyorum. Olabilir tamam da bu biraz fazla bir zevk alma şekli. Hani biraz da yönetmen çok iğrenç göstermiş. Bu kadar iğrenç de gösterme be. Hakikaten o eziyet sahnesinde artık rahatsız edeceğim. Zaten rahatsız olayım diye yapmış. Çok bariz belli. Et kopuyor, kan fışkırıyor falan filan hani basbayağı biz rahatsız olalım diye yapılmış. Onu anladım da Romalıların acayip zevk alması, baştaki Romalıların buna acıması, yeter öldürmeyin falan gibi şeyler söylemesi. Mesela ilk dediğim yere geri dön- dönersek, o işte güç merkezinden falan filan bahsetmiştim. Oradaki Romalı komutana çok güzel bir örnek olabilir bu durum. Romalı komutan sırf bulunduğu mevki, pozisyonu e, oradan ayrılmamak için, sıkıntıya düşmemek için, isyan çıkması da onun için bir çok da önemli değildi aslında. İsyan çıkmasını istemedi. Ama bulunduğu mevkiden, ben öyle yor-, en azından öyle yorumluyorum. Bulunduğu mevkinin sıkıntıya düşmesini istemedi. Yani ve gitti İsa'yı çarmıha gerdirdi. Ve inanıyordu kendisi bu arada. Yani yüksek çünkü o kadar rahatsızlığı olmadı o laflarından, sözlerinden. Ve onda bir suç da bulamadı ki suç da yok aslında, yalnızca bir iddia var. İ-, i-, iddiaya göre birini öldürmek kadar aptalca bir durum olamaz. Bu arada ben bütün filmi şey, şeyle izledim. Romalı komutanın bakışı var ya o Yahudi halkına. Ee, bunlar ne yapıyor lan? Bunlar nasıl bir insan falan gibi böyle bir bakışı var ya. Ona yakın bir bakışım vardı. Yani, bu arada bu bahsettiklerim dönemin Yahudi halkı için. Hani şu anki falan, neyse o konuya girmiyorum. Ne diyordum? Dekorları yorumlamak istiyorum biraz. Dekorlar güzel olmuş. Fena değil. Ortalamanın altı, ortalama falan o civarlarda. Oyunculuklar fena değil. Yani kendini seyrettiriyor diyebilirim. Sinematografi orası güzel gibi. Orada bir şeyler yapmaya çalışmış Mel Gibson. Müzikler hiçbir şey, hiçbirini hatırlamıyorum. Hiçbir müziği hatırlamıyorum. Yalnızca bizim Anadolu'da çalan müziklere benzeyen müzikler vardı. Böyle ağıt şeklinde. Onları eklemiş. İlginç olmuş. Bunu söyleyebilirim. Bir de araya bir de yine Batı şeyi, klasiği, ee, kilise i-, ilahileri şeklinde müzikler koymuş. Yani doğaldır, koyar. Ben söyleyeceklerim bu kadar.
Ben bayağı bu filmi inceledim. Bu kadar şey çıkaracağımı da bilmiyordum. Aklıma geleni söyledim bu arada yani. Aklıma ne gelirse söyledim. Ses değişti dediğim gibi. E, sabahki sesle şu anki ses bambaşka. En azından şu an daha rahat, daha sessiz bir ortamda seslendirdiğim için daha güzel duyuyorsunuzdur. Daha iyi duyuyorsunuzdur. Bunun için rahatım, içim rahat. Bunu söyleyebilirim. Bunu YouTube'dan direkt e, dinlemiş arkadaşlar altta kendi yorumlarını yazabilirler. Siz, siz ne düşünüyorsunuz ki bu filmi inceleyen öyle çok da fazla bir Türk kanalı var mı bilmiyorum. Ben izledim, incelemek istedim. Ki bir tane daha film çekmiş Martin Scorsese. Ee, Martin Scorsese'nin bununla ilgili bir tane filmi varmış. O daha doğru. Bir onu da izlemek istiyorum aslında. Bu Hristiyanlığa pek hakim değilim. Yalnızca bilgilerimle konuşuyorum. O kadar. Dışarıdan aldığım bilgilerle, okuduğum bilgilerle falan yani. Dinin asıl e, özellikleriyle alakalı pek bir bilgim yok. Belki de bu olaylar Tevrat'ta, İncil'de geçiyordur. Bu olaylar İncil'de geçiyordur belki de. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Beğeni, yorum falan demeyeceğim. Yorum istiyorsanız yapın film iz- izleyenler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.